Cem abi, eğer fırsatın olursa bu Şam'ı bize gösterebilir misiniz? Sokaklarını ben de kendim merak ettiğim için.
Vallahi şimdi ışıkları belki dikkat edebilirsiniz.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Aynen.
Işıklar yok. Elektrik biraz sorunlu. Günde birkaç saat elektrik veriliyor. Ama işte görüyorsun trafiği. Trafik normal akıyor. İnsanlar işlerindeler, güçlerindeler. Herhangi bir düzensizlik yok. Herhangi bir korku yok. Bir asayiş problemi yok. İnsanlar gayet rahat sokaklarda istedikleri gibi gezebiliyorlar. Çeteler yok. Herhangi bir soygun olayı, gasp olayı yok. Dolayısıyla şu anda kaotik bir ortam yok Şam'da. Sadece işte rejimden kalan bir sorun var. Elektrik çok az. O da o sorun da yeni yönetimle birlikte muhtemelen Türkiye'nin de devreye girmesiyle birçok yerde, zaten kuzeyde çoğu yerde çözülmüştü. Muhtemelen bu aşağı doğru inerek devam edecek ve çözülecek. İşte ben de şimdi biraz yani Şam sokaklarını biraz gezeceğim. Emevi Meydanı'na gideceğim. Bakalım gösteriler devam ediyor mu? Ne yapıyorlar? İnsanlar ne düşünüyor? Sohbet edeceğim, muhabbet edeceğim. O izlenimlerimi de seninle daha sonra paylaşırım.